Ve her gün daha çok toprağa sahip olur, vizyonundan ilham alandır. Şimdi biz fedakarlık yapan insanlarız ya, Türkiye bizim için önde ya. Genel başkanınız bu konuda her türlü feragatı, fedakarlığı yapan insan ya. Dolayısıyla biz önce bu parti seçime girebilsin diye Cumhuriyet Halk Partisi'nden on beş milletvekili istedik. Hayatımın en büyük pişmanlığıdır. Savaşmalıydık. Bileğimizin gücüyle o seçime girmeliydik. Girmiyorsak da gereğini yapmalıydık. Savaşmadık, savaşmadık. Savaşmadık. Ve, ve on beş milletvekili istedik. Sayın Kılıçdaroğlu'na buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Ama o gün bugün on beş milletvekilinin bedelini ödeyemedik. Ömer Seyfettin'in diyetine döndü bu iş. Ama bakın biz, biz psikolojik olarak kendimizi çok kötü hissettik. Ben kendimi çok kötü hissettim. Çok aşağılanmış hissettim. Çok çaresiz hissettim. Asla hayatımın hiçbir döneminde hissetmediğim kadar çaresiz hissettim. Çünkü savaşmadık, mücadele etmedik. on beş milletvekili aldık. Bu bize neye mal oldu? Kuyruk siyasetine mal oldu. Beni en çok ilgilendiren, en çok etkileyen, en çok üzen ne oldu biliyor musunuz? İstanbul'un seçimini biz değil H D P kazandırdı. Efendim bilmem nerenin seçimini biz değil H D P kazandırdı. Biz hariç herkes kazanmayı sağladı, biz hariç. O gün anladım ki İYİ Parti, İYİ Parti önemli bir kesim tarafından tehdit görülen, sadece iktidar değil, muhalefetin bir bölümü de, muhalefetin tırnak içi kanaat önderleri, tanzim edicileri tarafından da tehdit görülen, tehlike görülen bir siyasi partidir. Anladım ki İYİ Parti milletin partisidir. Bir aydır ben konuşmuyorum biliyorsunuz. O gece konuştum, bir daha konuşmadım. İzledim. Enteresan bir biçimde önce Sayın Kılıçdaroğlu'nun üzerine yürüdüler.
Çeşitli alanlardaki demin bahsettiğim tırnak içi kanaat önderleri, efendim elitler, aklınıza ne geliyorsa. Sonra baktılar ipin ucu kaçtı. Bunu bir dengelemek lazım. Birdenbire olağan şüpheli Meral Akşener ve İYİ Parti gündeme geldi. Biz çalışmamışız, onun için seçim kaybedilmiş. Aynı İstanbul'un kazanılmasının sebebi H D P'dir dediğiniz gibi. İyi, bundan sonra size hayatta başarılar diliyorum.